Evet arkadaşlar, bugün noktalama işaretlerinden, noktalı virgülden devam edeceğiz. Geçen hafta noktalı virgülde kalmıştık. Oradan konuşmaya devam edelim. Noktalı virgülü e, birkaç yerde kullanıyoruz. Önemli olarak e, bir kullanım yeri örnek kümeleri arasında. Burada neyi kastediyorum? Örnek kümeleri derken birbirlerinden farklı grupları, virgülle ayrılmış birbirinden farklı örnek gruplarını e, birbirine bağlayan işaret olarak noktalı virgülü görüyoruz. Örneğin kasaptan kıyma, kemikli et, köfte, manavdan marul, limon ve domates
Aldım.
aldı dediğimizde cümlemizi tamamladık. Sonra noktamızı koyduk. Burada noktalı virgülün, evet, iki grup var burada.
Etler başka bir yerde.
İki küme var burada. Birinci küme kasap kümesi. Bu birinci küme. İkinci küme de manav kümesi. Bu iki kümeyi birbirine bağlarken gördüğünüz gibi noktalı virgülü kullanıyoruz.
Gruplandırma.
Evet, gruplandırma, kümeler arasında birlikteliği sağlamak için kullanıyoruz. Başka nerede kullanıyoruz? Virgülle bağlanmış, virgülle bağlanmış sıralı cümleler arasına da noktalı virgül koyabiliyoruz. Örneğin, at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Evet, burada dikkat ederseniz virgülle bağlanmış iki cümleyi tepeden noktalı virgülle bağlıyoruz. Yani şöyle. At ölür, meydan kalır virgülle bağlanmış. Hakeza yiğit ölür, şan kalır virgülle bağlanmış. Bu ikisini birbirine bağlayan noktalı virgülü görüyorsunuz.
İki cümle var gibi sanki hocam.
Evet, şöyle, özellikle şöyle virgülle bağlanmış iki sıralı cümleyi üçüncü defa noktalı virgülle bağlıyoruz. Yani tekrar şurada virgül kullanamazsınız. Çünkü zaten iki cümleyi neyle bağladınız? Virgülle bağladınız. Bir üçüncü bağlamayı, bir üst bağlamayı noktalı virgülle yapmak zorundasınız. Bir diğer kullanım alanı da özellikle vurgulamak istediğiniz, özellikle vurgulamak istediğimiz kişiyi veya kavramı belirtmede diğerlerinden farklı olarak özellikle vurgulamak istediğimiz bir kavram varsa, bir kişi varsa onu virgülle ayırırız. Mesela Ali, Buse, Deniz ve Erhan'dan daha başarılıdır. Sınıfta başarılı öğrenciler var. Bunlar Ali, Buse, Deniz ve Erhan. Başarılı öğrenciler. Ama Ali hepsinin üstünde. Başarı olarak. Ali'yi özellikle diğerlerinden ayırmak için. Başarı olarak veya özellik olarak. Burada tabii cümlede başarı var. Ama özellik olarak da Ali'yi özellikle diğerlerinden ayırmak istediğimizde noktalı virgülle ayırıyorsunuz. Özellikle vurgulamak istediğiniz kişiyi, kavramı diğerlerinden noktalı virgülle ayırırsınız. Ve sonuç olarak arkadaşlar, sonuç noktalı virgülden sonra her zaman nasıl başlanır? Noktalı virgülden sonra küçük harfle başlanır.
Evet. Noktalı virgülden sonra her zaman küçük harfle başlıyoruz. Evet, noktalı virgülden sonra geçelim iki nokta üst üsteye veya iki nokta. İki nokta. Birkaç kullanım alanı var iki noktanın. Nerelerde kullanıyoruz şöyle baktığımızda açıklamalardan önce, açıklamalarda, açıklamalardan önce, tanımlamalardan önce, bir şeyi tanımlayacaksak ondan önce, alıntı sözlerden önce, diyaloglardan önce. Bakın açıklamalarda, tanımlamalarda, alıntı sözlerde, diyaloglardan önce iki nokta koyarız. Bunların hepsine örnek verecek olursak mesela açıklamalardan önce, ha bir de örneklemeler var, onu da yazalım. Örneklemelerden önce de ard arda örnekler verilecekse örneklerden önce de iki noktayı koyuyoruz. Önce açıklamayla baş, başlayalım. Hayatta iki şeye önem veririm. Ne yapıyorum? Bu iki şeyi açıklıyorum. Hayatta iki şeye önem veririm diyorum ve bu iki şeyi açıklıyorum. Neymiş? Çalışmak ve başarmak. Açıklama yaptım. Tanımlamalardan önce iki noktayı kullanıyorum. Sıfat. Ne yapıyorum sıfatı?
Tanımlıyor.
Tanımlıyorum. Sıfat, isimleri niteleyen ya da ya da her zaman ayrı yazılır. Böyle ya da belirten sözcüklerdir.
Ne yaptım? Tanımlarken tanımlayacağım kavramdan sonra iki nokta koydum. Alıntı sözler arkadaşlar. Tırnak içinde başkasına ait alıntı sözlerden e, sonra da önce de düzeltiyorum, iki nokta konulur. Mesela dedem iki nokta üst üste, niye alıntı söz var? Her zaman sabırlı ol derdi. Burada bir konuyu size hatırlatmak isterim. Noktayı anlatırken üzerinde durmuştum. Demiştim ki alıntı sözler tırnak içinde verilmişse sonuna tamamlanmışsa nokta konur ve noktadan sonra küçük harfle başlanır. Bunu unutmayın. Ama alıntı söz tırnak içinde değilse sonuna virgül konulur. Bunu özellikle söylemiştim. Burada dedeye ait bir söz alıntı yazıldığı için iki nokta konuldu. Diyaloglarda mesela roman veya tiyatro metinlerinde Ali ben gidiyorum dedi. Bu bir roman veya öykü veya tiyatro metninden alınmış diyalog cümlesi. Karşısındakiyle konuşuyor. Konuşma çizgisini gördünüz. Ali'den sonra yine diyaloglarda iki nokta koyduk. Ard arda örnekler sıralanacaksa yine örnekler sıralanmadan önce iki nokta konulur. Mesela bahçede birçok, birçok her zaman birleşik yazılır. Görüyorsunuz. Bahçede birçok ağaç vardı. Şimdi ne yapacağım? O ağaçları sıralayacağım. Örnekleyeceğim. Bahçede neler var? Erik, elma, armut, ayva vesaire. Ne yaptım? Örneklerden önce iki nokta koydum. İki noktayı buralarda kullanıyoruz arkadaşlar. Sonuç. Arkadaşlar dikkat ederseniz bazen iki noktadan sonra büyük harfle başladım.
Mesela şurada büyük harfle başladım. Şurada büyük harfle, şurada büyük harfle ama bakın burada iki noktadan sonra küçük harfle başladım. Neye göre iki noktadan sonra büyük harfle, neye göre iki noktadan sonra küçük harfle başlanıyor?
Cümle bittiği için nokta.
Ha, güzel. Eğer iki noktadan sonra, bakın burası çok önemli. Eğer iki noktadan sonra cümle tamamlanmışsa, bitmişse büyük harfle başlarsınız. Bakın şurada büyük harfle başladım çünkü cümle tamamlandı. Şurada küçük harfle başladım, cümle tamamlanmadı. Devamı var. Eğer bir cümlenin devamı varsa, yani tamamlanmamışsa o zaman iki noktadan sonra mutlaka küçük harfle başlıyoruz. Bu ayrıntıya dikkat edelim arkadaşlar. Evet, noktalı virgülü konuştuk. İki noktanın kullanım alanlarında konuştuk. Geçiyoruz arkadaşlar soru işaretine. Soru işareti nerelerde kullanıyoruz? Elbette ki ilk kullanım yeri arkadaşlar soru cümleleri. Soru cümleleri sonunda, soru cümlelerinin sonunda soru işaretini kullanırız. Lakin iki tip soru cümlesi vardır. Bir, gerçek soru cümlesi. İki, sözde soru cümlesi. Hocam farkı ne bunların? Gerçek soru cümlesinde mutlaka cevap ister sizden. Gerçek soru cümlesinde mutlaka cevap ister sizden. Yani kitapları aldın mı? Bu arada soru ayrı yazılır.
Soru
Bu soru cümlesi sizden cevap istiyor mu?
Evet.
Evet. Eğer sizden cevap istiyorsa gerçek soru cümlesidir. Bazen de soru edatı, soru eki bulunduğu halde sizden cevap istemez. Mesela seni hiç sevmez miyim? Bu soruya bakalım. Normalde soru edatı kullanılmış mi? Ama soru cevap istiyor mu sizden? Peki ne anlatıyor bu soru cümlesi? Çok sevdiğini söylüyor.
Sevdiğini söylüyor.
Arkadaşlar işte burada bu soru cümlesi bize cevap vermediği için sözde soru cümlesi olur. İster gerçek soru cümlesi olsun, ister sözde soru cümlesi olsun, ikisinin de sonuna soru işareti konur, unutmayın. Gerçek soru cümlenin de sözde soru cümlesinin de sonuna soru işareti koyacağız. Buna dikkat edin. Bütün soru cümlelerinin sonuna soru cümlesi koyarız. Şey, soru işareti koyuyoruz gençler. Başka soru işaretini nerede kullanıyoruz? Bir bilginin kesin olmadığını belirtirken, şüpheli olduğunu belirtirken koyuyoruz soru işaretini.
Şüpheli karşılığı.
Ama nasıl? O soru işaretini parantez içerisinde koyarız. Bir yerde parantez içerisinde soru işareti gördüğünüzde orada soru cümlesi aramayın. Orada şunu düşünün. Burada bir bilgi var ama kesin değil. Dikkat edin, kitaplarda bazı şair ve yazarların doğum ve ölüm tarihlerine soru işareti konulur. Bu şu anlama gelir.
Bilinmiyor.
Söylenti var, net bir bilgi yok. Yani kesin hangi tarihte doğduğuna veya öldüğüne dair bir bilgi yoksa orada ölüm tarihinin yanına veya doğum tarihinin yanına soru işareti konmuşsa bu bilgi kesin değil anlamına gelir. Mesela Katip Çelebi Mısır'da, özel isim olduğu için değil, ek olduğu için ayrı yazdık.
Ayrı.
Mısır'da yaşadı. Şimdi normalde Mısır'da sözcüğünden sonra ne yaptım? Soru işareti koydum. Nasıl? Parantez içerisinde bu şu anlama gelir. Katip Çelebi'nin Mısır'da yaşayıp yaşamadığı net, kesin bir bilgi değildir. Evet. Şimdi soru işaretinden sonra büyük mü başlayacağız, küçük mü başlayacağız?
Büyük. Küçük.
Şimdi oraya gelelim. Eğer soru işareti parantez içerisinde verilmişse ve bir bilginin kesin olmadığını belirtiyorsa küçük, gördüğünüz gibi.
Küçük.
Ama eğer soru cümlesinin sonuna soru işareti konulmuşsa o zaman soru cümlesinden sonra büyük harfle başlayacağız.
Ama bir cümle bitmiş.
Bunu da özellikle e, belirteyim. Evet, geçiyoruz ünlem işaretine.
Ünlem işareti şöyle bir işaret arkadaşlar. Dikkat işareti. Ünlem işareti. Ünlem işaretini biz nerelerde kullanıyoruz? Duygu hallerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu duygu halleri derken neye kast?
Acı, korku, şaşırma.
Evet, acı, korku, şaşırma, üzülme, sevinme gibi duygu hallerimizi normalde konuşurken vurgu ve tonlamalarla ifade ediyoruz. Ama yazarken bunları nasıl göstereceğiz? Bu duygularımızı yazarken ünlemle gösteriyoruz. Örnek.
Vah vah.
Cümle halinde vereyim. Eyvah! Yine yakalandık. Şimdi bunu böyle yazabilirsiniz. Yani ünlem sözcüğünden sonra virgül koyup en sona e, ünlem işaretini koyabilirsiniz.
Noktayı.
Şöyle de yazabilirsiniz. İki türlü de olur. Eyvah! Yine yakalandık. Gençler şöyle de yazabilirsiniz. İki türlü de olur, unutmayın. Sonra da koyabilirsiniz virgülle ayırıp veya ünlem duygu, duygu sözcüğünden sonra e, ne yaparsınız? Ünleminizi koyup en sona da nokta koyabilirsiniz. Bu cümleyi böyle de yazabilirsiniz.
Büyük harfle mi başlıyoruz hocam?
Evet, oraya gelelim. Ünlem işaretini, eğer bir duygu anlatıyorsa ünlem işareti, duygu anlatıyorsa, korku, sevinç, üzüntü vesaire gibi bir duygu anlatıyorsa gördüğünüz gibi büyük harfle başlıyoruz. Ama bir yerde daha kullanıyoruz ünlemleri arkadaşlar. Dalga geçme, alay, bakın, alay,
Küçümseme.
küçümseme,
Kinaye.
anla, kinaye yapma e, gibi anlamlarda da ünlemi kullanıyoruz ama parantez içerisinde, ayraç içerisinde.
Yay ayraç içinde.
Orada duygu yok. Orada alay var, küçümseme var, ironi var, dalga geçme var. Mesela bu yazar gerçekten de Şöyle bir cümleyle karşınıza çıktığımızı düşünürsek, normalde şu yazardan sonra parantez içerisinde ünlem verilmeseydi şunu düşünürdünüz. Bu yazar evet gerçekten bilgili ama ne yaptı? Sözcükten sonra parantez içerisinde ünlem verdi. Bu şu anlama gelir. Yazarla dalga geçiyor. Alay ediyor. Aslında yazar bilgili falan değil. Kafa buluyor onu. Alay ediyor. İşte eğer bir duyguyu bildiren ünlem varsa ünlemden sonra büyük. Ama dalga geçme, küçümseme, alay etme anlamı taşıyorsa arkadaşlar nasıl başlıyoruz? Ünlemden sonra küçük harfle gördüğünüz gibi burada başlıyoruz.
Küçük.
Evet ve
Bir de seslenme var hocam.
o aynı duygu halleri, seslenme, ey, hey, onların hepsini burada hesaplıyoruz.
Tabii. Hmm.
Hepsi duygu hallerine girer. Seslenme, korkma, sevinme, bunlar hep duygu hallerine girer. Birinci cümle. Hepsi aynı gruba girer. Bir de ikinci olarak parantez içerisinde alay, küçümseme anlamı veriyorsa o zaman da parantez içerisinde kullanılıyor dedik. Ve geçtik arkadaşlar kısa çizgiye, e, burada kalalım. E, soru çözelim. E, daha sonraki dersimizde buradan devam ederiz. Kısa çizgide kalalım.